Herkese merhaba. YouTube kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugün Ankara'dayız. Ankara turunda 2017 model titanyum paket araca yaptığım uygulamalardan bahsetmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi araca yaptığımız uygulamalardan hemen bahsedelim. Evet, araca yaptığımız ilk uygulamamız kapıları kilitlediğimizde korna geri bildirim. Gördüğünüz gibi kapılarımızı kilitlediğimizde kornayla geri bildirimde bulunuyor aracımız. Kapılardan birini açalım hocam. Kilitlediğimizde gördüğünüz gibi açık kalan bir kapımız olursa iki kez kornayla geri bildirimde bulunuyor. Geri kalan özelliklerimiz 10 km hıza geldiğinde otomatik kapı kilitleme, 120 km hıza geldiğinde sesli bir uyarı ve diğer özelliklerimizi aracın içerisinden sizlere anlatmak istiyorum. Evet, aracımızın içerisindeyiz. Aracımız az önce de belirttiğim gibi 2017 model titanyum paket. İlk yaptığımız özellik bekleme ekranında tarih ve saatimiz şu şekilde görüldüğü üzere bekleme modunda tarih ve saatimiz gözükmekte. Onun harici yaptığımız diğer uygulamalardan hemen sizlere bahsetmek istiyorum. Şöyle kontağımızı açalım. ST açılış logomuz var. Onu hemen sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ST açılış logomuz Ford Performans olarak aracımıza gelmiş bulunmakta. Şu şekilde gayet şık, hareketli bir animasyondur. Bilginiz olsun. Kontağımızı açabiliriz artık, gayet yeterli oldu. Kontağımızı açtığımızda gördüğünüz gibi hemen alt sekmemiz, öncesinde klima butonumuz yoktu. Artık klima butonumuz da aracımıza gelmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi isterseniz manuel, isterseniz sesli komut şeklinde çalıştırabiliyorsunuz. Sesli komutu hemen tekrardan göstermek istiyorum. Diğer videolarımı izleyenler bileceklerdir. Klima
Klima kontrol.
20 derece.
20. Bu doğru mu?
Evet. Gördüğünüz gibi 20 derece olarak hem dijital klimamızı hem de görsel olarak Sync 3 ekranımızda bizlere göstermiş bulunmakta. Şöyle azaltıp arttırabiliyoruz aşağıdan. Yine ekrandan da isterseniz arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Klimamızı kapatalım. Şöyle yaptığımız bir diğer uygulamamız ses sistemi menümüzde, yani müzik, radyo dinlediğimiz bölümü kırmızı hale getiriyoruz. Bilginiz olsun. Onun harici yaptığımız bir diğer uygulama, klimamız açıkken üst barlarda şöyle gördüğünüz gibi 18.5 olarak şu an ayarlı. Arttırıp azaltabiliyoruz hem üst barlarda hem de görsel olarak da ekranımıza getirmiş bulunmaktayız. Yaptığımız bir diğer uygulamamız da bu. Yine fan hızını görüldüğü üzere arttırdığımızda 7. kademe, 6, 5, 4, 3, 2, 1 olarak yine burada gözükmekte. Bilginiz olsun. Keza yine arttırdığımızda görüldüğü üzere bu şekilde de <clears throat> çalışmakta. Onun harici aracımızda az önce de belirttiğim gibi 10 km hıza geldiğinde otomatik kapıları kilitlenecek. 120'yi geçince sesli uyarımız vardı ama abimiz o özelliği istemedi. Alarmımız vardı. Yine abimiz o özelliği istemedi. Ani frende dörtlülerin yanması gibi özelliklerimizi aktif hale getirdik. Onun harici aracımızın genel sistem kontrollerini yapıyoruz. Herhangi bir arıza kodu vesaire var mı diye kontrol ediyoruz. Allah'a şükür aracımızda herhangi bir arıza kodu yoktu. Onun harici yaptığımız bir diğer uygulamada geri görüş kamerası. Hemen aracımızı da çalıştıralım. Şu şekilde geri vitesi taktığımızda görüldüğü üzere geri görüşümüz aktif halde çalışmakta. Hareket çizgilidir, bilginiz olsun. Hemen çalışma prensibini çok kısa sizlere göstermek istiyorum. Çok az ileriye doğru gideceğim. Araç geliyor mu? Gelmiyor. Hemen ufak bir manevra yapacağım. Park sensörleri çalışıyor mu diyenler oluyor. Hemen onu da sizlere göstermek istiyorum.
Şöyle test ettim.
Görüldüğü üzere park sensörlerimiz de çalışıyor. Keza abimiz de zaten az önce yanaşırken test etti. Geri vitesimize takıyoruz. Görüldüğü gibi. Arkadaşlar bir de şöyle bir uyarım var. Bu kamerayı Scenic 2'lerde de kullanıyorum. Scenic 2 videolarını izleyenler bileceklerdir. Üst tarafta şöyle ufak bir parazit var. Aynı kamera Scenic 3'te o paraziti yapmamakta. Yani bu kameradan kaynaklı değildir, bilginiz olsun. Şöyle hareket çizgilerimizi de gösteriyorum. Görüldüğü üzere hareket çizgilerimiz aracın yönüne göre hareket etmekte. Aracı topladığınız zaman ya da durduğunuz zaman otomatikman onlar da durmakta. Keza yine geniş açılı olduğu için tamponumuzu da şu bölgeden görebiliyorsunuz. Kırmızı noktalara kadar, şu kırmızı çizgiye kadar rahatlıkla yanaşabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Görüldüğü üzere tekrardan geri görüşe takıyorum. Hiçbir geriden gelme olmadan aracımızda çalışmakta. Park sensörlerimiz yine arka park sensörlerimiz de zaten keza gözüküyor ama ben tekrardan göstereyim. Görüldüğü gibi azalıp duruyor, ses veriyor. Bilginiz olsun, daha fazla zorlamak istemiyorum. Şöyle aracımızı durduralım. Evet, onun harici aracı yaptığımız herhangi bir özellik yok. Abim, seninle ufak bir röportaj yapmamız mümkün mü?
Tabii ki.
Eyvallah, çok teşekkürler. Abicim hayırlı uğurlu olsun yeni özelliklerin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Uzun zaman önce bir Aralık ayında falan Ankara'ya geldiğim zaman görüşmüştük seninle ama nasip olmamıştı. Nasip bu turaymış.
Evet.
Haziran ayında, pardon özür dilerim, Temmuz ayında tekrardan buluştuk. Nasip oldu, geldik, yaptık özelliklerini. Daha önce de zaten bu özelliği yaptırmaya çalışmışsın birkaç yere ama beğenmemişsin galiba işlemlerini.
Evet. Birkaç araştırmam oldu ama beğenmedim.
Evet, beğenmemişsin. Güzel. Yine Allah'a şükür bize nasipmiş. Biz yaptık.
Bu esnada ortalama bir saat kadar falan sürdü işlemlerimiz. Genel olarak izlenimlerin nelerdir? Aracına herhangi bir şekilde bir zarar verdik mi? Kesme, delme, biçme yaptık mı? Sen de gördün, Sync ekranını söküyoruz.
Evet.
O esnada herhangi bir parçaya bir zarar verdik mi? Çünkü müşterilerimden efsane şekilde bunlarla ilgili soru alıyorum.
İşlemin başından beri aracın başındaydım. Herhangi bir sökme, takma işlemi sırasında en ufak bir vidanın bile kaybolmadığını şahit oldum. Herhangi arabada bir delme, kesme işlemi kesinlikle olmadı. Ekranda falan da en ufak bir çizik şu bu olmaması için zaten gereken özen gösterildi. Yaptıracak arkadaşlara da buradan tavsiye ediyorum. Ben araştırdım. Hani yapabilecek gerçekten tecrübeli kardeşlerimizden bir tanesi.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Bundan önce yani benimle konuştuktan sonra sen yine farklı bir yerlere gitmeye çalışmışsın. O süreçlerde isim vermeden hani bahseder misin? Araca nasıl bir işlem yapmaya çalıştılar? Ben nasıl bir işlem yaptım? Bu ayrımı da en azından müşterilerimiz öğrensinler.
Buradan önce işte dediğiniz gibi Aralık ayında sizle bir görüşmüştük. Nasip olmadı. Ondan sonra tekrar bir arayışa girdim. En azından Ankara'da götürebileceğim bir yer olabilir mi? Hani dışarıdan gelip hani böyle buluşma olmaktansa.
Hı hı.
Gittim araştırdım. Adam hani belki 50 liraya yapacağı şeyi hem dedi tampona yaparım. Aynı park sensörü gibi siyah, hani hem hoş bir görüntü olmayacak.
Hı hı. Yani keza titanyum paket araç şu an piyasası 170-180 milyar.
Evet, hani hem aracın özelliği görüntüsü bozulacak hem ona göre çok iddialı bir fiyat istiyor. İsterseniz fiyatı da paylaşayım.
Yok, paylaşma.
Çok iddialı bir fiyat istedi. Hani tekrar nasip oldu, sizle görüştük, yaptırdık.
Evet.
Hani ben memnunum. Yaptıracak arkadaşlar da memnun olur. Hem araçları zarar görmez hem paraları gerçekten değecek bir yere gitmiş olur.
Çok teşekkür ederim değerli görüşler için. Evet, abimizin söylemleri bizim için en büyük referans.
Rica ederim.
Yaptırmak isteyen tüm Ford kullanıcılarını bekliyorum. İletişim numaram 0532 456 54 30. Bu ve benzeri turlara sürekli olarak gidiyorum. Abimizin de söylediği gibi lütfen araçlarınızı herkese emanet etmeyin. Bu ben olayım ya da olmayayım. Yani ben çok iyi iş yapıyorum diye söylemiyorum. Yani araçlarınıza değer veren insanlara lütfen işlem yaptırın. Bu ve benzeri turlardan haberdar olmak istiyorsanız videonun başında da belirttiğim gibi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına da diğer sosyal medya hesaplarımı bırakıyorum. Oraları da takip ederek tur planlamalarımdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi seyirler.